Merhaba arkadaşlar, Özgül'ün Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle soslu fırında somon balığı yapacağım. Malzemeleri veriyorum. 1 kilo somon, 5 adet patates, 3 adet kuru soğan, 4 adet domates, 1,5 limon, 1,5 limonun suyu, 3 diş sarımsak, tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, yarım çay bardağı sıvı yağ. Patatesimizin marinesi için 1 çay bardağı sıvı yağ, baharat olarak tuz, karabiber, kekik, kimyon. Şimdi somonlarımızı marine etmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir kabımıza limon suyumuzu öncelikle biraz çırpalım arkadaşlar. Limon suyu iyice özleşene kadar yağımızı aktarıyorum. Yağımızla da biraz karıştıralım. Limon suyu ve yağ iyice birbirine geçsin arkadaşlar. Evet, şimdi baharatlarımızı koyalım. Baharatlarımın hepsi tuz hariç ve kırmızı pul biberim hariç 1 çay kaşığı. Kırmızı pul biberimin çok az olmasını istedim. Çok acılı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Güzelce bütün baharatlarımızı karıştıralım. Sarımsağımız da vardı. Onu da hemen içerisine bırakıyorum. Güzelce hepsi iyice birbirine geçsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı güzel bir şekilde sosa yedirerek ayrı bir kaba alıyorum. Öncelikle biraz bekleteceğim içerisinde. Sosunun iyice çekmesi için balıklarımızı güzel bir şekilde ters yüz edelim. Evet arkadaşlar, balıkları güzel bir şekilde sosladım. Şimdi kenara alıp bir 5-10 dakika dinlendireceğim. Ardından patatesleri soslamaya başlayacağım. Evet, şimdi burada da bu arada arkadaşlar eldivenlerimi değiştirdim. Bilginiz olsun. Baharatlarımızı koyuyorum. Burada da güzel böyle bir karışım yapalım. Patateslerimi ben yuvarlak yuvarlak bir şekillendirici bıçak yardımıyla kestim. Siz arzu ederseniz normal kızartma boyutunda da kesebilirsiniz. Şimdi patateslerimi baharatlarımın içerisine güzel bir şekilde bırakacağım. Bunlar da yaklaşık bir 5 dakika dinlenmesi yeterli olacaktır. Ardından fırın tepsimize alacağım. Evet arkadaşlar, bütün sosumuzu güzel bir şekilde patateslerimize yedirdim. Şimdi bunları da kenara alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi marinelediğimiz balıklarımızı, patateslerimizi fırın tepsimize alalım. Altına soğanlarımızı diziyorum. Soğanlarımızı aralıklar bırakarak halka halka doğradık. Siz farklı bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi domateslerimizi gelişigüzel. İkinci sıramızda domatesler olacak. Bunları da aynı şekilde güzel bir şekilde dizelim. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de dizdik. Şimdi patateslerimizi diziyorum. Aynen bunları da güzel bir şekilde dizelim. Sosumuzdan da kalan sosumuzdan ziyan etmeyerek şöyle güzel bir şekilde üzerine gezdirelim. Şimdi sosumuzu da verdikten sonra balıklarımızı üzerine güzel bir şekilde yerleştirelim. Yağını az kullandım çünkü somon yağlı bir balık. O yüzden siz de az tercih ederseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, balıklarımızı da bıraktım. Limonlarını da üzerine böyle birer dilim şeklinde bırakalım. Ardından 180 derecelik fırının ayarına göre değişiyor. 200 derecede 30 ila 35 dakika arası pişireceğim. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Şimdi servis edeceğim. Evet arkadaşlar, balığımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.